Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde ponpon yapımını öğreteceğim. Malzemelerimiz yün ip, çatal ve makas. O zaman haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, yünümüzü çatalımıza bu şekilde doluyoruz. Burada biraz annelerinizden, babalarınızdan yardım alabilirsiniz. Arkadaşlar yeteri kadar iyice doluyoruz. İyice doladıktan sonra kesiyoruz. Evet arkadaşlar, böyle sıkıca bağlayıp çataldan çıkaracağız. Çataldan çıkardığımız ve kenarlarından kestiğimiz pomponumuz böyle oldu. Aynı işlemi elimizde kullanarak da yapabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde elinizde doldurabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar bir kediniz falan varsa onları da bu şekilde oyuncak olarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum.